Anne bak çok güzel kahvaltı hazırladım. Çayları da koyarım. Hadi gel. Aa, dedeme de söylesene. O çok sever pişi.
<clears throat> Oldu, ben o zaman gidip dedeyi uyandırayım bari.
Ay vallahi ben dayanamayacağım.
Arada nefes almayı unutma.
Haşmet dede yok.
Aa, nasıl? Niye yok?
Ne bileyim işte, baktım yok odasında.
Allah Allah.
Wow. Ne oluyor ya?
Oy, sen buraya almışsın hala.
Aynısını ben de size soracaktım. Benim ne işim var burada? Biz niye koyun koyuna yatıyoruz?
Hiçbir şey hatırlamıyorsun değil mi?
Yok. Ben nasıl geldim? Ne zaman geldim buraya? Hiçbir fikrim yok.
Ben seni gördüğümde bu kocaman bir ayı kucağında kaldırımda oturuyordun. Kafanda kıyaktı.
Beni affetmeyecek. Beni affetmeyecek.
Ne diyorsun uşağım?
Affetmeyecek. Beni affetmeyecek.
Ayrılık başına mı vurdu senin? Hadi kalk git evine yavrum, git hadi. Sarhoş adam.
Hiçbir yere gitmem ben. Böyle soğuktan böyle buz tutacağım burada. Hayatı görmeden bir yere gitmem.
Ulan oğlum zaten oturmuşsun buz gibi taşın üstüne, yarın hasta olacaksın, kalk git hadi evine.
Yağmur yağsın, kar yağsın, fırtına kopsun gitmeyeceğim ben. Hayatı görmek istiyorum.
Halit, gel şunu alalım minibüse gel.
İyiyim ben böyle.
Tamam iyisin iyisin biliyorum da sabah göreceğim ben seni. Hadi, hadi bakalım yürü.
Dur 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 dur. Ayımı da alalım.
Tamam al şunun oğlunun ayısını. Babasını ben götürüyorum. Ayısını da sen götür.
Hayata vereceğim.
Ha.
Bunların hiçbirini hatırlamıyorum ben.
Ya ben sana kısaca anlattım. Hadi boş ver gerisini. İn de git evine. Ne duruyorsun? Ayını da mı istiyorsun? Al onu da al.
Yok da siz beni buraya bindirdikten sonra niye yanımda kaldınız ki?
O ayrı bir meseledir. O da bana kalsın.
Bana anlatmanız gereken bir şey yok değil mi?
Az içseydin de kendin hatırlasaydın.
Hayatım.
Dede! Sen bütün gece burada mıydın? Öldük meraktan.
Buradaydım ya, nerede olacağım? Kocana bakıcılık ettik.
Ben işe gidiyorum. Akşam konuşuruz.
Hayat, Hayat bir saniye konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok Murat. Ben fikrimi değiştirmedim. Değişmeyecekti. O yüzden boşuna zaman kaybetmeye gerek yok.
Yahu dur bir anlatayım derdimi, bir kendimi affettireyim ya.
Nasıl olacak o? Balonlarla mı? Ayıyla mı? Pardon, bir de pamuk şeker vardı değil mi? Kusura bakma, o kadar basit değil.
Ne istiyorsun söyle onu yapayım. Ne istiyorsun?
Tamam. Ayrıldığımızı herkesin kabullenmesini.
Ne tarafa bacım?
Murat ne yapıyorsun? İner misin taksimden?
Niye aynı yere gitmiyor muyuz? Sartıya değil mi işte? Hadi gidelim.
Başka taksi yok mu? Git ona bin.
Ya niye ben yabancı mıyım? Paylaş işte benimle taksini.
Gidiyor muyuz?
Hayır.
Evet.
Bak Murat, oyun oynayacak havada değilim.
Ben de oyun oynayacak havada değilim. Şirkete geç kalıyorum. Hadi abi sürelim gidelim.
Ha bunlar barıştılar mı şimdi?
Oy.
İyi misin dedem?
Değilim. Şey değilim Halit.
Hastaneye götüreyim mi?
Oo, götür beni hastaneye götür zahmet olmazsa. Oh. Oraya takipçi doktorum vardı.
Bence Hayat'ı bir psikoloğa götürelim. Hiç normal görünmüyor.
Vallahi bence de. Hatta benim gözlemlerime göre o şu anda inkar evresinde. Ama ben kabullendim mesela.
Neyi? Hayat'ı mı?
Hayır canım, Doruk'la beni. Bak kızım ben sana şuraya yazıyorum. Siz üçüncü çocuklarınızı kucağınıza alıyor olursunuz. Biz hala Doruk'la yerimizde sayıyor oluruz ha.
Ay niye? Sevgilisiniz işte.
Ya biz kankayken daha çok görüşüyorduk İpek. Ama ben anlıyorum. Farkındayım ben. Şimdi beni elde etti ya. Hevesini aldı. Bıktı. Bıktı benden. Cepte görüyor beni artık. Bıktı.
Nasıl elde etti?
Ya işte teorikte elde etti İpek, anlasana ya.
Ay, beynin yandı iyice senin ha. Karaları bağlamışız hemen. Aferin. Hah, bak kapı çalıyor. Git yüzüne bir hava çarp da kendine gel. Kapıya da ben bakıyorum.
Öf geldim. Tamam baktım. Vay be. Vay be. Ya bak sen şu Murat Sarsılmaz'a bak ha. Adam hiç pes etmiyor. Helal olsun ama.
Aslı Soykan.
Evet.
Adınızın altına bir imza atar mısınız?
Neden?
Aslı Soykan benim demediniz mi?
Dedim. Bana mı gelmiş ki?
Şuraya imzalarsınız.
İmzalarım tabii.
İyi günler.
Aslı ben çıkıyorum. O ne kız? Aa. Ay. Hayata mı?
Aa.
Ay Kerem mi yollamış bana? Canım.
Aa. Doruk yollamış.
Ne yazmış?
Sevgilim. Ya sevgilim demiş bana.
Yani.
<clears throat> Seni ihmal ediyorum. Farkındayım. İşlerim yüzünden. Telafi edeceğim söz. Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Ya canım benim, ben de seni çok özledim.
Öyle duymaz, öyle duymaz. Sen şey yap. Bir telefon et, ne bileyim bir mesaj at. Yani bir iletişim aracı kullan, duman gibi mesela.
Ya İpek, çok mutluyum kızım. Böyle kalbimde kelebekler uçuyor. Sonra gelip şu güllerin dallarına konuyorlar.
Ya delisin sen ya. Ben çıkıyorum, çok geç kaldım. Sana güllerinle mutluluklar diliyorum. Mutluluklar diliyorum.
Aa, kaç tane acaba? 1, 2, 3, 4.